Hazır. Heh.
Yeni bir askeri teknoloji videosundan hepinize merhabalar.
Anlat bakayım kardeşim.
Bugün Türk donanmasının yeni bayrak gemisinden, aynı zamanda donanmamızın bugüne kadar sahip olduğu en büyük gemiden yani TCG Anadolu'dan bahsetmek istiyorum. Ben aslında Anadolu ile alakalı daha önce de videolar yapmıştım.
Anlat. Öv!
Kanalımda bulabilirsiniz. Fakat bildiğiniz gibi geçtiğimiz ay bu gemi nihayet donanmaya teslim edildi. Ve tabii ki aradan geçen sürede gemiyle alakalı birçok ciddi değişiklik de yapıldı. İşte bu yüzden ben de yeni bir TCG Anadolu L-400 videosu yapmaya karar verdim. Bugünkü videomuzda size Anadolu'nun hikayesini anlatacağım. Bu gemi ne zaman ortaya çıktı, ihtiyaç ne zaman belirlendi, ihale ne zaman başladı, nasıl ilerledi ve nasıl sonuçlandı. Ve geminin kızağa konulduğu 2018 tarihinden günümüze kadar hangi değişiklikler yapıldı bundan bahsedeceğim. Ardından Anadolu'nun teknik özellikler kısmına gireceğiz ve son olarak da bu gemiyle ilgili bir kritik yapacağız. Fakat başlamadan önce size şu soruyu sormama izin verin. Sizce Türkiye'nin bir uçak gemisine ihtiyacı var mı? Çok büyük ihtimalle çoğunuz evet diye cevap vermiş olabilir ama aslında donanma bu konuda sizinle aynı fikirde değil. Uçak gemisi genelde deniz aşırı ülkelerde askeri, politik ya da ekonomik çıkarları olan ülkelerin tercih ettiği bir platformdur. Buna ek olarak uçak gemileri bir donanmanın sahip olabileceği en pahalı ve en masraflı platformlardır. Elbette ki donanma bir uçak gemisine sahip olmak ister.
Adeta birileri kudurmuş durumdalar.
Nihayetinde
<laughs> Eyvallah abi.
büyük bir prestiji var. Fakat işe mantıklı açıdan bakacak olursak donanmanın asıl ihtiyacı bir amfibik hücum gemisiydi, bir havuzlu çıkartma gemisi. Bu ihtiyaç 1990'lı yıllardan beri dile getiriliyordu. Fakat araya sürekli olarak başka projeler giriyordu. İşte yeni fırkateynler, yeni hücum botlar vesaire gibi. Fakat nihayet en sonunda 2010'lu yıllarda amfibik hücum gemisi konsepti nihayet masaya yatırıldı. Ve 2013 yılında Savunma Sanayi Müsteşarlığı projeyi resmi olarak başlattı. Başlangıçta istenen şey yaklaşık 8.000-10.000 ton civarında güvertesine en az 2 tane ağır nakliye helikopterin inebileceği mütevazı bir platformdu. İhaleye verilen 3 teklif kabul edildi. Bunlardan biri Desan firmasının Çinli ortağıyla beraber geliştirdiği 071'di. Tip 071 dışındaki diğer rakip ise RMK Marine'in kendi geliştirdiği özgün tasarımıydı. RMK Marine
Evet, bu geminin yapılımında kimdi o yazan arkadaş? Petra. Benim de arkadaşlarım, tanıdıklarım çalıştı yani. Verdikleri emeği anlattılar. Allah razı olsun hepsinden.
İtalyan ortaklarıyla beraber tamamıyla Türkiye'nin ihtiyaçlarına özgün yeni bir platform teklif ediyordu. Sedef Tersanesi'nin ortağı İspanyol Navantia firmasıydı. Bu firma İspanyol donanması için Juan Carlos sınıfı bir gemi geliştiriyordu. Ve ortaklar Türk donanmasına Juan Carlos'un benzer bir versiyonunu teklif ettiler. Karar alma süreci yaklaşık 2 yıl sürdü ve bu süreçte gerçekten de çok şey değişti. Size az önce söylemiştim, başlangıçta donanmanın istediği şey 8.000-10.000 ton civarında daha ekonomik, daha mütevazı bir şeydi. Fakat isterler eklendikçe gemi büyümeye başladı.
Bu TCG Anadolu az önce gördüğünüz ABD uçak gemisiyle ortak tatbikat yaptı.
Çevresinde bir sıfır falan çizseydim. <laughs> Reis yan yan.
Büyüdü, büyüdü, 14 bin, 16 bin ton derken 20 bin tonları geçti. Başlangıçta iki tane helikopter aynı anda inip kalkabilsin diye düşünülen güverte, pist ciddi anlamda büyümeye başladı. Hatta daha sonra bu devasa pistin sonunda şöyle bir ski jump da olsun dendi. O dönem biliyorsunuz Türkiye F-35 programının içerisindeydi. Hava kuvvetleri için 100 adet uçak sipariş edilecekti. Fakat donanmada hazır sırası gelmişken, böyle bir gemi yapmışken şöyle 10-12 adet tane F-35B'de alıp da bu geminin üstüne koysak mı diyordu. Bu istek resmi olarak dile getirilmemişti ama TCG Anadolu resmen buna göre dizayn edildi. Yalnız burada bir parantez açmak istiyorum. İnatla ve ısrarla bu gemiye uçak gemisi diyenler oluyor. TCG Anadolu L-400 bir
Bunun öncesi sonrası ne ya acaba? Bu ne oğlum? Bir öncesi sonrası bir şey vardır ya. Dur bir araştırayım <laughs> bakayım. Garip geldi bir anda görünce.
uçak gemisi değildir. Bazı görevlerde, bazı durumlarda hafif uçak gemisi olarak kullanabilirsiniz. Fakat bu gemi özünde bir amfibik taarruz gemisidir. Bir havuzlu çıkartma gemisidir. Ama donanma hazır başlıyoruz, bunları eklesek mi diye biraz fikir yürüttü. Ki bizim donanmada işler gerçekten de böyledir. Başlangıçta istekler son derece mütevazıdır, ekonomiktir. Fakat işler ilerledikçe o platform büyür, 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 kocaman hale gelir. Projede gemi büyüdükçe desan ihtimali yavaş yavaş elenmeye başladı. 2015 civarında RMK Marine daha önde görünüyordu fakat isterler o kadar fazla olmuştu ki bu kadar çok ihtiyacı sadece Juan Carlos karşılayabilirdi. Bu yüzden de 2015 yılında ihaleyi Sedef kazandı.
Kova eyvallah.
Aslında başlangıçta Sedef'in önerdiği de Juan Carlos'un biraz daha light bir haliydi. Fakat gemi o kadar büyüdü ki normal Juan Carlos'un üzerine birkaç yüz ton bile eklemek zorunda kaldılar ve gemi finalde 27 bin tona kadar çıktı. 1 Haziran 2015 tarihinde kontratı Sedef Tersanesi ve İspanyol ortağı imzaladı ve çalışmalar hızla başladı. Bu noktada birçok şey yapılması gerekiyordu çünkü istenen gemi Juan Carlos'un birebir kopyası değildi. Donanma birçok farklı istek belirtmişti. Bu yüzden de gemide çok ciddi modifikasyonlar yapılması gerekiyordu. Mesela geminin burun kısmındaki 12 derecelik rampa ile ilgili bazı çalışmalar yapıldı. Çünkü donanma ilerleyen yıllarda buradan F-35'leri kaldırmak istiyordu ama daha sonra bildiğiniz gibi projeden çıkartıldık ve F-35 hayallerimiz de suya düştü. Bu yüzden de donanma pistle ilgili başka planlar yapmaya başladı ve bu konuda SİHA'lara yöneldi. Şu anda TCG Anadolu için iki tane SİHA geliştiriyor. Bunlardan birisi Baykar'ın Kızıl Elması, diğeri de yine Baykar'ın geliştirdiği TB3. TB3 ve Kızıl Elma ilerleyen yıllarda TCG Anadolu'nun pistini kullanacaklar. Bunun dışında Anadolu için Hürjet'i farklı
F-16 kaldırın siz de. Yanlış bilmiyorsam o iş öyle olmuyor. Kalkış tarzları farklı olduğu için F-16 kaldıramıyoruz bu uçaktan kardeşim.
Bir versiyonunda geliştirileceği söyleniyor. Bu arada hazır konusu açılmışken cevap hayır. Milli Muharip Uçak TFX'in dikey iniş kalkış yapabilen bir versiyonu üzerine çalışılmıyor. En azından şu an için TFX'in Anadolu versiyonundan bahsedemeyiz. Donanma Anadolu için taarruz helikopteri istiyordu. Başlangıçta bu görevler için T-129 kullanılacağını bekliyorduk fakat daha sonra karar değiştirildi ve Kara Kuvvetleri'nin Süper Kobra helikopterleri donanmaya tahsis edildi. Neden böyle yapıldı diye çok fazla soruldu. Elimizde T-129 gibi hem yerli hem de çok daha modern bir platform vardı. Biz ne diye eski Süper Kobraları kullandık? İlk bakışta mantıksız gelebilir ama bu son derece mantıklı bir karar. T-129 her ne kadar modern bir platform
Yine reklam diyorlar ya. Allah sizi bildiği yapsın. Hadi bekliyorum be. <clears throat> Şu video olmasaydı durmazdım da sardı yani. <laughs> Twitch turbo adamlar. E tabi. Bekleyelim bir dakikaya biter zaten. Bu senatörün dediği ne ya? Bunun bir İngilizce kaynağını falan bulayım ben. Dur bakalım. O kesin önü arkası vardır. Bizim haberler öyle atmıştır. Klik alsın diye. Nancy Graham. Kardeşim ne diyorsun sen? İran'ı bombalayın demiş. Bir de. ABD ve İsrail'in İran'ı bombalamasını istediğini belirtmiş. İran altyapısına ortak askeri operasyon yapılması çağrısında bulunmuş. Bu savaş İsrail'e karşı kızışırsa İran'ı suçluyorum. Onları uyarma zamanı. Bedelini adı ağır ödeyecekler. Bence bunların hepsini yapabiliriz. Bence İran'la bir savaş olsa kazanırdık. Lan senin o kel kafanı sikerim. Şebeğe bak, sanki oyun oynuyor ya. Yavşak. Kelle değil ama kelleşir birkaç sene.
Yani vardır bir bildiği.
Sanki şey yapıyor ya. Hoi 4'ten adam yolluyor oraya. Neyse.
Sen devlet misin lan? Yavşak!
Yavşak.
olsa da kara kuvvetleri için tasarlanmış bir helikopter. O helikopteri alıp bir geminin güvertesine koymaya kalkarsanız çok ciddi sorunlar yaşarsınız. Çünkü deniz şartları karadaki şartlara benzemez. Denizde kullandığınız hava platformlarının çok özel bir şekilde yapılması lazım. Bu da çok ciddi anlamda maliyet demek, zaman kaybı demek. Fakat Süper Kobra helikopterleri başından beri denize uygundu. Zaten bu helikopterler aslında Amerikan deniz piyadeleri için geliştirilmişti. O yüzden ufak tefek birkaç modifikasyonla Süper Kobralar rahat bir şekilde denizde kullanılabilir hale getirilebiliyordu. Bu da bize hem zaman hem de paradan tasarruf demekti. İşte Atak yerine Süper Kobra seçiminin temel sebebi bu.
Genel maksat helikopteri olarak da platformda Seahawk helikopterlerinin kullanılmasına karar verdi. Fakat benim bu noktada küçük bir itirazım var ki bunu birazdan dile getireceğim. Uçaklar ve helikopterler kısmı halledildikten sonra sıra geldi bu geminin taşıyacağı diğer taşıyıcı unsurlara.
Tamam hocam.
Bu tip gemilerin temel görevi çıkartma yapmaktır ve çıkartma yaparken de piyadeyi zırh korumasıyla sahaya çıkartmak son derece önemlidir. Donanma başlangıçta bu ihtiyacı dışarıdan karşılamayı düşündü fakat daha sonra yerli imkanlarla üretmeye karar verdiler ve proje FNSS'ye verildi. Ve FNSS firması kısa bir süre sonra Zaha aracını ortaya çıkarttı. Zaha amfibik zırhlı aracını merak ediyorsanız benim onunla alakalı çok güzel bir videom var.
Helal lan.
Linkini yukarıya bırakıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Zahalar dışındaki diğer araçlar da yerli imkanlarla üretildi.
Zaha maha deme, milli aradayız.
Bunun
Bir kere dedin anladık dayı. Tekrarlayıp durma tamam.
dışında geminin öz savunma sistemleri de modifiye edildi. Falankslar ve ramler dışında bu gemiye Aselsan'ın 25 mm'lik stop sistemleri de entegre edildi. Ve serinin ilk gemisi TCG Anadolu L-400 2018 yılında kızağa konuldu.
Daha çok zaman var ya kardeşim.
Ha bu arada konusu açılmışken bu geminin bir ikiz kardeşi daha vardı. TCG Trakya. Başlangıçta her iki projenin benzer zamanlarda başlaması gerekiyordu fakat ekonomik gerekçelerden ötürü Trakya projesi ertelendi. Gemi 2019 yılında denize indirildi ve deniz testleri başladı. Geminin bir taraftan testleri yapılıyordu, öbür taraftan da sistemler entegre edilmeye devam ediliyordu. Ve nihayet geçtiğimiz Mart ayında TCG Anadolu L-400 gemisi donanmaya teslim edildi. Şu anda geminin kabul testleri gerçekleştiriliyor. Bunlar bittikten sonra herhangi bir problem çıkmazsa kısa bir süre içerisinde TCG Anadolu donanmada hizmet görmeye başlayacak. Şimdi isterseniz Anadolu'nun teknik özelliklerine girelim.
Suriyeli misin lan yoksa sen?
Anadolu bir havuzlu çıkartma gemisi. Ha bu arada şu havuzdan bahsetmişken şunu da açıklayalım. Nedir bu havuz? Yani askerler günün yorgunluğunu havuzda mı atıyorlar? Tabii ki de böyle bir şey değil. Bu tarz gemilerin temel amacı çıkartma yapabilmektir. Yani sahile bazı araçları çıkartabilmektir. Bu araçları çıkartabilmek için arka tarafında devasa bir havuz bulunur. Çıkartma yapılacağı zaman bu havuz deniz suyuyla doldurulur ve platformlar bu suda yüzmeye başlar. Operasyon başlayacağı sırada ise havuz çok hızlı bir şekilde terk edilir. Eğer havuz kullanmak yerine gemileri teker teker indirmeye kalkarsanız açık denizde çok ciddi anlamda tehlikeye maruz kalırsınız. Hem zaman kaybedersiniz hem de uzunca bir süre ortada kocaman bir hedef gibi durmak zorunda kalırsınız.
Hmm.
TCG Anadolu L-400 amfibik hücum gemisi İspanyol Juan Carlos sınıfı üzerinden geliştirildi. 231 metre boyundaki geminin genişliği 32 metre, yüksekliği ise 58 metre. Güverte alanı 5440 metrekare olan geminin maksimum deplasmanı ise 27.436 ton. Anadolu standart olarak 1223 personel alabiliyor fakat gerektiği durumlarda bu rakam
Dayı bir tablo mablo yapsaydın ya öteki gibi ya. 1300 mü 1400'e çıkıyormuş. İyi.
1450'ye kadar çıkabiliyor. Bu gemi tek seferde 700 tane deniz piyadesini taşıyabiliyor. Bunun dışında 200 karargah personeli, 50 hastane personeli ve 56 tane de uçuş personeli mevcut. Geminin sabit personel sayısı ise 371. Gemi bir seferde 24 civarında tank taşıyabilen 4 adet mekanize çıkartma aracına sahip. Veyahut da 2 tane hava yastıklı çıkartma aracı kullanabiliyorsunuz. Anadolu'nun güvertesinden aynı anda
Ne aracı?
Gemi bir seferde 24 civarında tank taşıyabilen 4 adet mekanize çıkartma aracına sahip. Veyahut da 2 tane hava yastıklı çıkartma aracı kullanabiliyorsunuz. Anadolu'nun güvertesinden aynı anda 6 tane helikopter kalkış yapabilir. Bu gemi hangarlarında 10 tane AH-1 Super Cobra veyahut da 8 tane Seahawk helikopteri taşıyabiliyor.
Eyvallah chat.
Ve gerektiği durumlarda 10'a kadar F-35B savaş uçağı da bulundurabiliyor. Motor kısmına gelince bu geminin gerçekten de ilginç bir itki sistemi var. Normalde bu tarz gemilerde biliyorsunuz pervaneler, dümenler vesaireler olur. Fakat TCG Anadolu'da bunların hiçbiri yok. Onun yerine bu gemide 4 tane elektrik motoru var.
<laughs> Eskiden de abi eskiden.
Bu geminin kıç tarafında 2 tane her biri 11 megawatt, ön tarafında da 2 tane her biri 1,5 megawatt gücünde elektrik motorları var. Bu motorlar 360 derece dönebilme kabiliyetine sahip. Bu elektrik motorlarına her biri 8000 kW gücünde 5 adet MAN dizel motoru eşlik ediyor. Bu motorlar sayesinde Anadolu saatte 39.2 kilometrelik bir hıza çıkabiliyor. Gemi 30 kilometrelik sabit hızla 17.000 kilometrelik bir menzile de ulaşabiliyor. Anadolu'da aynı zamanda 30 kişilik tam teşekküllü bir hastanede mevcut. Silah sistemlerine gelecek olursak Anadolu'da herhangi bir taarruz silahı yok. Tamamıyla öz savunma silah sistemleri var. Bu gemide Aselsan tarafından üretilmiş 5 tane 25 mm'lik stop sistemi mevcut. Bu silahlar hem hava savunması için hem de su üstü hedeflere karşı kullanılabiliyor. Bunun dışında yakın hava savunması için geminin üzerine 2 adet 20 mm'lik Phalanx sistemi mevcut. Ve 1 adet de RAM eklenmiş. Fakat ilerleyen yıllarda bunlar genişletilebilir. Mesela VLS'ler eklenebilir ve bu gemiye Hisar entegre edilebilir. Hatta biraz daha geniş düşünebiliriz.
Hmm.
Belki ilerleyen yıllarda gezgin veyahut da atmaca da bu gemiye eklenebilir. Ama bu daha çok Rusların benimsediği bir konsept. Biz bu noktada daha çok öz savunmayla yolumuza devam ediyoruz. Şu anda sadece bir adet gemi planlanıyor fakat ilerleyen dönemlerde TCG Trakya'da tekrar gündeme gelebilir. Şimdi kritik kısmına gelelim. TCG Anadolu L-400 gerçekten de sınıfının en büyük, en cüsseli ve en yetenekli gemilerinden biri. Ve başlangıçta istediğimiz o mütevazı platformdan çok çok daha farklı. Ve mevcut haliyle donanmamızın ihtiyaçlarını uzun yıllar boyunca da karşılayacak. Evet, bir uçak gemisi değil ama belirli durumlarda bazı modifikasyonlarla hafif uçak gemisi olarak da kullanabiliriz. Evet, üzerine koyacak F-35'imiz yok, Harrier'ımız yok ama TB3 ve Kızıl Elma'da bazı ihtiyaçları ciddi ölçekte karşılayabilir. Ve bu gemi şu haliyle Karadeniz'de ve Akdeniz'de Türk donanmasına mutlak bir üstünlük sağlayacak. Ve donanmamızın gücüne güç katmaya da devam edecek. Fakat bütün tablo bu kadar toz pembe değil maalesef. Bu geminin model alındığı Juan Carlos sınıfı tahrik sistemi konusunda hala ciddi sıkıntılar yaşıyor. Hani size söylemiştim, bu gemide geleneksel bir tahrik sistemi yok, elektrik motorları var diye. Juan Carlos motorlar konusunda çok ciddi problemler yaşadı ve hala da çözülebilmiş değil. İşte benzer problemlerin Türk donanmasında da yaşanmasından endişe ediliyor. Otoriteler bu problemin farkında olduklarını ve kısa bir süre içerisinde çözeceklerini söylüyorlar. Umarım haklı çıkarlar. İkinci olarak şu helikopter meselesine gelelim. Hani az önce şerh koymuştum. Biz şu anda bu gemide Seahawk helikopterlerini kullanmayı planlıyoruz ama madem bu kadar büyük gemilere sahipsiniz, doğal olarak sizin nakliye helikopterlere, ağır nakliye helikopterlerine ihtiyacınız var. Donanma uzun yıllardan beri ağır nakliye helikopteri ihtiyacı olduğunu söylüyor fakat bu ihtiyaç bir türlü karşılanmış değil. Bir dönem CH
Kardeşim.
CH-53'ler gündeme gelmişti fakat bir daha kimse ondan bahsetmedi. Eğer bu gemiyi hakkıyla kullanmak istiyorsak CH-53, hadi o çok pahalı geldi, CH-46-47, hadi o da olmadı EH-101 gibi bir platforma ihtiyacımız var. Ki ben bu noktada yakın zamanda harekete geçileceğine de inanıyorum. Ama konu nakliye platformları olduğu zaman bizim ordumuz niyeyse çok ağır davranıyor. Mesela Kara Kuvvetleri de yıllarca ağır nakliye helikopteri istedi fakat bu istekleri de uzun yıllar boyunca göz ardı edildi. Umarım aynı hantallık Anadolu için de geçerli olmaz. Ve son olarak TCG Anadolu yaptınız, iyi güzel hoş ama bu tarz gemiler az önce saydım sadece öz savunma silahları kullanırlar. Eğer bu tip gemileri donanmanıza katıyorsanız onu koruyabilecek gemileri de donanmaya katmak zorundasınız.
Tabii.
Bizim bir türlü bitmek bilmeyen bir hava savunma fırkateyni ihalemiz, projemiz var. O projenin de acil bir şekilde hızlandırılması lazım. Çünkü bu haliyle L-400'ü sahaya biraz
CH-47 kara kuvvetlerine yeni alınmış bu arada. <coughs>
çıplak sürmüş gibi olacağız. Bu konuyla alakalı son günlerde bazı kıpırtılar var. Umarım bu kıpırtılar kısa bir süre içerisinde ete
Bir tane de biz alalım, kapıya çekeriz şey otoparka.
kemiğe bürünür. Kabaca toparlayacak olursam TCG Anadolu L-400 Türk donanmasının gücüne güç katacak.
Doğukan, park ederiz kardeşim yerimize.
Türkiye'nin uluslararası arenadaki askeri ve politik gücü ciddi anlamda artacak. Fakat hala halletmemiz gereken bazı ufak tefek problemler var. Az önce saydım size. Bu problemleri
Bir de evet, chatten arkada Petra demiş, benim de aklıma o geldi. Bize denizaltı da değil mi lazım? Bu bahsettiği şeylerin işte koruma gemilerinin vesaire yanı sıra var. Buna yetecek yani koruyabilecek denizaltımız var mı? İyi miyiz yani o noktada? Var, orada iyiyiz. Elhamdülillah. Güzel. Nükleer bomba lazım bize. Vardır oğlum zaten. <laughs> Konya'ya gömmüşüzdür kardeşim. <clears throat> Yok yani. Açıkladığımız yoktur. Ama illaki vardır. Tabii ki benimki bir tahmin. Yani şeyle. Evet. Belki de yoktur.
de kısa bir süre içerisinde halledersek gerçekten de muazzam bir deniz gücü olacağız. Neyse bugünlük benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videoyu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler.
Hadi bakalım, inşallah daha iyilerine sahip olduğumuz günleri görürüz. Vay anasını ya, ne gemilermiş be. Öteki orospu çocuğunda kaldı ama aklım ya. <laughs> Yapmışlar yani şerefsizler.